Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Bugün yayla enerjiye bakacağız. Yayla enerjide şöyle açılsın bir. Yayla enerjide günlüğe gelelim geri. Yayla enerjide de daralan üçgen var. Daralan üçgenin yukarıya %12 var. Yani buraya %12 var. Aşağıya da eksi 5,5 var. Şimdi durun. Ya analiz sağlam olsun istedim de ya günlükte bir de bir kanal çizeyim dedim. Hem daralan üçgen var hem de kanal çizeyim dedim. Şimdi arkadaşlar bakın şu an biz kanal üst bandından dönmüş gözüküyoruz ya. Daralan üçgenin dibi hem de kanal orta bandının ortasına denk geliyor. Bu tesadüf olamaz. Buraya gelirse kanal orta bandından dönüp böyle yukarıya doğru gitme şansı var. Nerede benim şeyim? Ok ok ok. Yol ha. Buradan tepki, buradan destek alıp yukarı doğru böyle işte. Ama önce tabi buradan dönmesi lazım. Buradan dönmezse diğer senaryoya geçelim.
Lan nereye gittik? Sil şunu. Buradan hop. Siyahtan tutmazsa buraya değer. Sonrasına bakarız. Siyah çizgiyi de kapat. Evet, iki tane senaryo var. Ya buradan gidecek, tepki alacak. Siyah çizgiyle düşen dibin daralan üçgenin alt noktasından ya yukarı alacak, kanalı orta bandının oradan, ikisinin oradan yukarı tepki alıp yukarı gidecek ya da aşağıya. Şu neresi o buradan oradan dönmezse hani şurasına bakacağız. 10 TL 98 kuruş. RSI'da durum ne? RSI'da günlükte çok az bir şey. Hala bak, hala yukarı yönlü. Bakın bak, hala yukarı yönlü. Aşağı yönlü değil. Biraz burnunu düzlemiş. Yalnız bir sorun var. RSI'da kanalı oluşturduğum zaman burası tepede gözüküyor. Yani pazartesi günü açılınca yukarı giderse çok iyi. Ama çok zor. Çünkü bu bakın gördüğünüz gibi yani bak şu dip tepeyi şu tepeyi gördünüz mü? Yani şu tepeyi gördünüz mü? Yani düşen tepeler yapıyor gibi gözüküyor. Yani düşen tepeler gibi yapıyor gözüktüğü için bana buradan direkt aşağı düşecekmiş gibi geliyor. Yani bu benim görüşüm. Yani şu hareketi bak, şu hareketi gördünüz mü? Bak şunu. Sanki bunu da buradan şöyle aşağıya gidip bunu burada klonlayacakmış gibi hissettim. Yani bu durumda iyi de bunu buradan böyle yaparsa biraz yatay. Oo, bayağı yatay.
Yatay, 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 yatay. Düşüş, sonra yükseliş de. Bunun o kadar süresi var mı? Daralan üçgen. Aa, daha var lan. Daralan üçgen 13 Kasım'da bitiyor. Biz hangi gündeyiz? Dur. 13 Kasım'da bitiyor. Biz daha 18 Ekim'deyiz. 18 Ekim Cuma. Bugün 19 Ekim. 13 Kasım'da bitiyor daha. Daha yatay gidip bir hareket yapma süremiz var. Evet, yatay da gidebilir. Evet, ama yatay giderken ne yapıyor? Yatay giderken ne yapmış bu? Yataya bağlamış. Ay, fitil atarak gitmiş. Hep fitil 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 fitil. Bayağı bir gün gitmiş ha. Sonra kanal alt bandına inmiş. Şuradan satış gelmiş. Bu sefer aşağı inmiş. Şimdi yukarı çıkmış. Şimdi geri aşağı. Z yapıyor. Bildiğin Z yapıyor. Bu durumda ikinci senaryonun gerçekleşme ihtimali daha yüksek. Ama yükselen dipler de çok önemli. Bakın buradaki yükselen dip çok önemli. Daralan üçgen oluşmasını sağladı bu. Şurası yani. Şurası daralan üçgen oluşmasını sağlayan bölge. Evet, yayla enerji ile ilgili elimden geldiğince yorum yapmaya çalıştım. Burada söylediğim benim kendi fikrimdir. Yatırım tavsiyesi değil, sohbet niteliğindedir. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları dilerim.